Suriyeli silahlı muhalif grup Heyet Tahrir Şam ve onun liderlik ettiği bazı muhalif grupların Halep kırsalında geçen gün başlattığı askeri saldırılar devam ediyor. Halep'in batı kırsalında başlayan çatışmalar kent merkezine yönelirken muhalif güçler birçok yerleşim yerini Esad rejiminden almış durumda. Çatışmalarda Esad rejim güçlerinin yanı sıra İran'a bağlı Şii milisler de aktif olarak yer alıyor. Muhaliflerin öldürdüğü rejim güçleri arasında Şii milislerin de bulunduğu belirtildi. Esad'a bağlı güçlerle çatışan rejim karşıtı silahlı gruplar Halep kent merkezine girmeye başladı. 3 gündür rejim güçleriyle çatışarak batıdan Halep kent merkezine doğru ilerleyen rejim karşıtı silahlı gruplar, kentin dış mahalleleri Hamdaniye, Yeni Halep ve Zehra eksenlerinde rejim güçlerinin savunma hatlarını kırarak buralardan Halep merkezine girdi. Gruplar ayrıca İdlib'in güneydoğusundaki M4 ile M5 karayollarının kesiştiği Serakip ilçesini kuzey ve güney kollarından kuşattı. Silahlı gruplar Halep ve İdlib illerinde toplam 70 yerleşim yeri ve noktayı ele geçirdi. Suriye'de silahlı muhalif grupların Halep'e yönelik saldırısına Rusya'dan ilk tepki geldi. Kremlin sözcüsü Dmitry Peskov, saldırıların Suriye'nin egemenliğinin ihlali anlamına geldiğini belirterek Suriye yönetiminden Halep'te düzeni yeniden sağlamasını beklediklerini kaydetti. Peskov, Şam rejiminden kontrolü sağlamak için hızlı hareket etmelerini istediklerini bildirdi. Ankara bölgedeki gelişmeleri yakından takip ediyor. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları bölgedeki bazı yerel grupların başlattıkları hareketliliği ve buna bağlı gelişmeleri yakinen takip etmekteyiz. Birliklerimiz için her türlü tedbiri aldık ve almaya da devam etmekteyiz açıklamasını yaptı. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre Suriye'deki hareketlilik Orta Doğu'da yaşanan gelişmelerden bağımsız değil. Kaynaklar bölgede yaşanan son gelişmelerle birlikte yerel unsurlar hem kendi pozisyonlarını tahkim etmek hem de fırsat buldukça etki alanlarını genişletmeye çalışıyor değerlendirmesini yaptı.